Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tabletten veya telefondan Minecraft'ta Hunger Games oynamayı göstereceğim. İlk önce hemen Minecraft'a girelim. Arkadaşlar bu gerçekten hani bilgisayar olmayanlar için çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar ilk önce buraya girip şöyle ben tıklayayım. Bir isim giriyorsunuz. Böyle işte ben saçmalamıştım. Oraya bir isim giriyorsunuz. İşte sonra play'e basıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten bura. Şöyle hemen şöyle bak şuraya basıyorsunuz ve name. Buraya saçma bir şey yazabilirsiniz. Done diyorsunuz. IP adresi neydi? Bir dakika hemen bakayım. Ben size söyleyeyim hemen şuradan. Hatırlamıyorum. SG %0 arasında bir rakam yazabiliyorsunuz. Hemen zaten siz de görebiliyordursunuz. Hemen şöyle yakınlaştıralım. sg40.lbsg.net. Siz hemen gördünüz. Hemen şöyle basalım. Şu port yazısını hiç şey yapmıyorsunuz. Değiştirmiyorsunuz. Port yazısı kalabilir. Evet. Ondan sonra add server diyorsunuz. Ben hemen şuraya o zaman yazayım bir şeyler. Tamam. Sonra bekliyorsunuz. Aynı böyle oluyor. Tabi bu gelmeyecektir. Sonra hemen buna bir çarpıya basalım. Sonra işte bu geliyor. Hemen giriş yapalım. Şu anda modeme uzak kaldığımız için yavaş gösteriyor tabii ki ama evet hemen geldi. Ne diyor? İsmimizde mi yanlışlık yaptık acaba? Allah Allah. Dünyada hiç olmayan bir isim. Tekrar yaz bakalım. Yükleniyor. Hadi be. Seni bekleyeceğim sanki. Heh, geldi arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi. Şu anda Hunger Games'teyim. Biraz yüklenmesi yavaş sürecektir. Burası neresi? Uçur beni Pokemon. Ne oldu buraya? Allah Allah. Dur şu kapıyı açalım. Arkadaşlar içeriden müzik gelebilir. Kapıyı açtık. Geldi.
Ya ne oluyor içeride ya? Allah Allah. Evet. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi geldi hemen her şey. Ay yürü. Şöyle basalım. Bastık. Geleceğim mi artık? Lanet olasıca pis herife bak. Durun az kapıyı açalım bir daha o zaman. Nereye ışınladı bu bizi? Arkadaşlar benim internetim şu anda yavaş olduğundan dolayı hep bunları yapıyor. Lanet olasıca bak. Allah Allah. Arkadaşlar tabi tablette oynayanlar direkt girebilir. Ama telefonda oynayanlar için ilk önce ha girdi. Sola bak ya. İnternet bayağı mı yavaş anlamadım ki. Allah Allah. Bura nere lan? Şu ortada chestler var. Siz de gördünüz. Arkadaşlar yeni başlayanlar işte telefonda daha ilk girenler için şuraya bir Gmail adresi giriyorsunuz. Hani gerçek olması lazım veya işte sallasanız da oluyor. Ben denedim ama siz gerçeğini yazın. Sonra şuraya bir şifre yazın. Herhangi bir şey. Ama aklınızda kalsın. Telefonda oynayanlar için söylüyorum bunu. Kalsın yani aklınızda. Hemen şöyle mesela şöyle yapalım. Büyük A, ay küçük A. Büyük A yapalım mesela. 5, 4, 3, 2, 1. Ben tablette oynadığım için şuraya çıkıyor. Ama telefonda oynayanlar hani ilk girdikleri için şey yapmaları lazım. Bunları yazmaları lazım. Arkadaşlar işte böyle Hunger Games oynamak istediğinizi biliyorum. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar. Ben daha bir şey demeyeceğim size. Hani bunları yaparsanız Hunger Games'e girersiniz. Bu kadar basit. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşürüz.